Şimdi bugünlerin çok popüler bir siyasi figürü de Muharrem İnce. Şimdi Muharrem İnce'nin bir takım tahminleri var. Bu tahminlere göre, yani kendi tezine göre seçimin ikinci tura kalacağını, hatta kaldı diyor, kaçarı yok diyor, çok emin. Ve şu kalan 35 günü iyi değerlendirdiğimde ikinci tura da ben kalacağım diyor. İkinci tura kaldığımda da seçimi alacağım. Sokakta bunu görüyorum diyor. Şimdi tabii ki sokakta görüyorum bir siyasetçi için bir argümandır. Ama biz acaba Sayın Baş sokakta ne görüyor? Niye siz de sokaktasınız? Siz de sokağın nabzını tutuyorsunuz. Siz ne görüyorsunuz Sayın Baş sokakta?
İlk turda biter. İlk turda biter. Çünkü yurttaşların 15 gün daha <laughs> bu iktidara tahammül edebilecek hali kalmamış durumda. Şimdi bir de bir siyasetçi için şöyle bir iddia olabilir mi Gökmen Bey? Ya? İkinci tura bırakmak. Yani ilk turda mesela madem ikinci turda kazanacaksın arkadaş, ilk turda niye kazanacağım diyemiyorsun. Çünkü sokakta gördüğün şey o değil aslında ve gerçekten aslında burada bir itiraf var burada. Yani benim bütün amacım bu seçimi ikinci tura bıraktırmak diye bir şey olabilir mi? Kime hizmet ediyorsunuz ya? Niye bu seçimi ikinci tura bıraktırmak istiyorsunuz? Şunu anlarım. Mesela herhangi bir siyasetçi çıksın, ben ilk turda bu seçimi bitireceğim ve kazanacağım kardeşim desin. Bu bir iddialılıktır. Ama bütün varlığın bir bölen olmak üzere kurulabilir mi? İkinci tura bırakmak üzere kurulabilir mi? Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla ben zaman geçtikçe, halkın seçim yaklaştıkça tabloya bakacağını ve bu meseleyi ilk turda bitirerek Türkiye'yi bu saray rejiminden bir an önce kurtarma kararlılığını sandığa da yansıtacağını düşünüyorum. Benim